Tekrar merhaba. Dördüncü videoyla post mobbing aktivitelerini anlatmaya devam ediyorum. Son e, Demet Akalın'ın dikkatini çektik. Karmaları toparlayacaktım ki üçüncü videom bitti. Video yetişmedi, süresi yetişmedi. Şimdi burada tekrar e, toparlayacağım. Bu e, Wom site yönetiminde e, benim için özel tasarlanan e, karmaları ve tesadüfleri toparlayacağım. Bu e, doğum günüsü tesadüfü, yok kahve kavgası tesadüfü, yok kocamı getirdin götürdün ayarttın, yok kargocu, yok işte sabahcığım dedin, elektrikçilerin işte bana operasyon çekmesi, bu çilingirci militanlarıyla birlikte evime girip eşyalarımı kırdıklarını zaten sürekli söylüyorum. Ustalarıyla gelip eşyalarımı bozup öyle gidiyorlar iz bırakmadan. Mottoları da ispatlayamazsın ki Teletabiyiz, biz hayaletiz, görünmüyor, kaybolan, kaybolduk falan böyle şizofren saplantılı bir grupla maalesef uğraşıyorum. Kendiler benim ruh sağlığıma teşhis koymaya çalışıyorlar ama kendilerinden haberleri yok. Bu karanlık bakışlı patrondan tutun da ondan sonra yoldan geçerken size saldıran ker-, kertepenciler, yok on kişiyle linç eden saldırgan kişilikler. Artık kim kime teşhis koyması gerekiyor? İnce müdür, hakim daha patolojik, saplantılı, etkisinden çıkamıyor. Belli değil artık. Bu <clears throat> Sivaslı patronumuz, okul müdürümüz, zaten o da ergen bir öğrenciyle bile çatışma basamağı çözemeyip bıçaklanmış bir insan. Bu Musevi piyon deseniz ayrı <laughs> yavrumuz. Ondan sonra uzun süreli en fazla işte pelin otu yiyebiliyor iki ay, üç ay o kadar. Başka da <laughs> saplantı geliştiriyor maalesef. F B I taşeronları falan derken bu benim e, evime giriyorlar, fotoğraflarımı vesaire çalıyorlar e, demiştim ya, bu çilingirci hırsızlarıyla birlikte, besmeleli çilingirci hırsızlarıyla birlikte. Bunların bir de e, fas e, köpürtmesi var. Gazoz gibi böyle köper, köpürtüyorlar. Kendiler gazoz insanları oldukları için ahlakları da gazoz gibi böyle baloncuktan ibaret. O yüzden böyle şer oyunlarından gıda alıyorlar. Bunlar e, Fas'ı da köpürtüyorlar. Ondan sonra bir, bir Erma Kurabiye e, mobbing, e, post mobbing aktiviteleri de var. Onlara da geleceğiz. Bizim bu e, Vom e, mülayim M'miz ondan sonra Erma Kurabiye'nin Mesut'u veriyor bir anda. Ve e, çok iyi bir koca oluyor. Böyle bir de faslımız var orada. Benim Fas gezisinin Fas fotoğraflarını araklamışlar. Özel hayatın ihlali. Artık ne yaptılar bilmiyoruz. Mansur Yavaş, işte e, Ebru Gündeş'in fedaisi vesaire, bu Necmi Kadıoğlu olaylarına kadar gidiyor. Yani sitenin iskanının alınması, alınmaması, bu işte Vom Selçuk'un on beş senedir aynı siteye işte yapışıp yapışkan gibi işte çıkmaması, bu belediye seçimleriyle birlikte palazlanan güvenlikçiler, işte diklenen e, güvenlikçiler, artık FETÖ'cüler mi ne olduklarını bilmiyoruz. Ondan sonra e, tartışmalı konular. Bu Ahmet Özer'dir, bilmem Necmi Kadıoğlu'dur, yok Ebru Gündeş konseridir, yok Aslı Tarcan'ın yiğitidir, yok Erma Kurabiye'nin iyi kocası Mesut'udur. Bunların hepsi puzzle'ın bir parçaları. Sonra bunları ifşalayınca diyorlar ki word salad yapıyorsun, senin keyword hassasiyetin var diyorlar. <laughs> Kendilerini çok zeki zannediyorlar ya, bu zekalı olmaya çalışıyorlar ya, Canan Dağdeviren, zekalı Canan Dağdeviren, burslu şanslı kızımız. Evet, vay be, biz işte M I T'lerde okuyamadık, Selçuk Bayraktar uçak uçuramıyoruz. Biz işte ne dört duvarda ağlayan bunun bir tane mühendisleri falan vardı ya, böyle çöplüğü kurcalamışlar, oradan gaslighting yapıyor, kukla oynatıyor böyle. Neyse, bizim bu e, Facebook paylaşımında T başkanlığını yazmamız V O M site yönetimindeki işte yönettiği Bahçeşehir Park A V M'de e, anayasa profesörü Burhan Kuzu'nun oğlunun evinde karşımıza çıktı. Karma Demet Akalın. Sonra e, bu e, polise işte tokat attın dediler. E, kendiler savcıya tokat attırdılar. Ondan sonra insanlar bombalarda öldü, madenciler öldü. İnsanlar fakirlikten geçinemediler. Bizim T başkanlığını yazdığımız bir on beş senelik bir obsesyona neden oldu. Saplantıya neden oldu. Her dört senede bir konuşarak öğrendi önünüze getirmezlerse Müjde Alo'yla
Bize hakaret etti. Bize bağırdı. Sedat Peker amca bize bağırdı. Kurtar bizi Burgerci Kemal amca.
<laughs> Bunlar e, her dört senede bir bu hakaret senaryolarını Aslı Tarcan e, yineliyorlar. Durup durup getiriyor, ısıtıp ısıtıp getiriyor. Bize hakaret etti. Aynısını buradaki Wom site yönetimindeki elemanları da söylüyor buradaki yönetici. Bu e, darp ve linç olaylarını organize eden çok Müslüman Halit Demir, Polisoğlu ve onun ne hikmetse ne tesadüfse Adanalı polis kankası, Diyarbakırlı mı artık Batmanlı mı Merve Özeli, hepsi beni buluyor Kalibe A I. Tesadüflere bak. Nasıl bir şebekenin içine düştüm. Üstelik konuşarak öğrendi de çalışan İranlı bir tane abimiz var, baş mühendis. Bu Müjde Alo'nun camdan cama bakarak atış yaptığı e, hedef tahtasında yer alan şüpheli şahıslardan bir tanesi de İranlı. Ne hikmetse bu Burhan Kuzu amcamız rahmetli, onun da İranlılarla alışverişi oluyor. Oradan oraya, İran'dan İran'dan Adana'ya, Adana'dan İran'a, Büyükhanlı'daki Z hocadan sitesine çökülen, işte evine çökülmeye çalışan ama anayasa profesörünün onu koruduğu, insanların ayıbını ört diye bana işte telkinde bulunan Z hocanın Hollanda'ya giden işte burs alan kızı olan Z hocanın hemşerisi. İlk önceki bir önceki videoda da hemşiresi söylemişim. Ay, Türkçeme nazar değdi Erma Seval. Evet. E, Türkçeme nazar değdi, hemşiresi demişim. Hemşerisi diyecektim. Ha, hemşehrisi Ekrem İmamoğlu. Hani Atmaca gruba Saniye, ben telefon açıyorum. Başka bir iş pozisyonu için telefon açıyorum. O işi almıyor. Ne hikmetse V O M'u alıyor. Tesadüf işte. Kalibe A I Sibel. Böyle e, tesadüfler silsilesi. Benim e, T başkanlığını yazmam. Ondan sonra rahmetli Burhan Kuzu'ya sitenin girişinde uşağı olarak el pençe divan durmam. Ondan sonra bu e, mülayim koca, işte elinde damatlığıyla insanları çaya davet eden Erma Kurabiye'nin iyi kocası Mesut. Bunların tamamı bu oyunun bir parçası ve zekalı olmaya çalışan bu <laughs> zekasız Dermot'un kısır senaryoları. Dönüp dönüp aynı senaryonun kısır döngüsünde dönüyor. E işte hep beraber molaya çıkın, ya kaşar peynirine çatalla dalın, işte e, çeşme giyimin kıllı baharı, Erma Kurabiye'nin iyi kocası Mesut, işte faslı kankaları. Burada e, sitede de, Vom sitede de bir sürü faslılarla iş yapıyorlar bunlar.
Meğerse Fas'la e, bağları varmış, çok seviyorlarmış. Benim fotoğraflarımı gördüler, Fas gezimi gördüler, turcu kesildiler ya başımıza. Seyyah oldular, Musevi piyon çekemedi. Biri datalar kraliçesi oldu, öbürü seyyah oldu. Diğeri projeler kraliçesi oldu. Bunların hepsi şampiyon. <laughs> Şikeli Şampiyonlar Kulübü. YouTube'a hoş geldiniz. Işıklı Özgür. Benim YouTuber kariyerim bile önceden tasarlandı. Bu O Kız dizisini çekiyorlardı. Orada da bir minnoş bir e, fenomen vardı. Evet, Mansur Yavaş, Ebru Gündeş, Adana Spor. Ebru Gündeş de Adana gelini. Bu bizim konuşarak öğrenin de İranlı, işte Ermeni çalışanları, türbanlı çalışanları ama Atatürkçüler. Nasıl oluyorsa bilmiyoruz. Yani biraz böyle farklı bu altılı masa dediler, herkesi topladılar ya hani işte Saadetliler geldi, B B P'liler geldi, İYİP'liler geldi derken e, böyle bir e, Ali Cengiz oyununun içine düştük. E, bu kulüpçü Ekrem de e, Atmaca Holding'e güzel istihdam ödülleri verdi, alkışladılar. Bizim iskanımız hala duruyor. İşte kayyum atandı. Benim kayyum davası da site için ayrı. Bütün bu ses kayıtlarını da koydum. Bu e, sabahın karısının, ondan sonra bu Fenerbahçe forması giyip saldıran e, Derya Hanım tipinde bir karısı var. Ondan sonra bu ses kayıtlarını koydum. E, o darp olaylarını zaten anlatmıştım. Yine e, anlatırım. Bu Erma'dan sonra geri tekrar yine değinebilirim. Bu şekilde bir artık DEM Partililer mi, ondan sonra Diyarbakır çetesi mi, Adana Antep çetesi mi, Devlet Bahçeli'ye bağlı operasyon şefleri mi, yoksa Burhan Kuzu'nun işte başkanlık sistemi AK Partililer mi, ondan sonra C H P'li bu Büyükanlı Asena'sı, işte yirmi sekiz Şubatçılarla Alevilerin işbirliği, İzmirli tayfa, ondan sonra Tokatlı tayfa, İşte kod adı e, bilmem ne olan, işte gidip çöplüğümü karıştırıp ondan sonra bana arabesk senaryo, senaryolar yazan e, kişiler, bunların hepsini bir topluyorsunuz. Bir ortaya böyle bir e, çorba çıkıyor. Kötülük çorbası, en e, kibar tabirle. Kötülük çorbası, mobbing çorbası çıkıyor. Artık söylediğim keywordlerden e, puzzle'ın parçalarını birleştirin. Her bir e, puzzle'ın parçasına isim verin. İşte Adana Şebekesi, Burhan Kuzu, İngilizceci Z Hoca, Hollanda Şebekesi, Projeler Kraliçesi, işte Kulüpçü Ekrem'in ödül verdiği Atmaca, on beş yıldır siteye çöken işte Wom site yönetimi, Necmi Kadıoğlu'nun işte tapeleri derken bu birleştirin bu puzzle'ı, ortaya çözebileceğiniz bir örümcek ağı çıkacak mı? Çözebilirseniz bana da söyleyin. Şu Devlet Bahçeli'nin cesur savcıları bunları bir ihbar olarak alabilir. İncelemek isterlerse, eğer adaleti inşa etmek isterlerse o uzun, azametli, köklü T C eğer adaleti inşa etmek isterse bunları bir ihbar olarak alabilirsiniz. Tekrar e, adalet dağıtmak isterseniz, adil olabilirseniz işte öğretmenlikten attık. O yetmedi, biz tokat attığımız halde yargıladık, polise tokat attı dedik. Ceza verdik. Beş sene mahkemelerde süründü. İşte o da yetmedi, polise şey dedi dedik. O da yetmedi. Ondan sonra e, konuşarak öğrendi, yine bir hakaret senaryosu yazdık. İşten attık. O da yetmedi. Ee, işte World of Management site yönetiminde ayrı bir senaryo uyguladık. O da yetmedi. Bizim e, şizofren Dermot doymuyor, operasyona doymuyor. Böyle zekalı olabiliyor. Ne yapsın? Kendisini böyle tatmin ediyor. Yani acilen bir e, uzman yardımı alması lazım. Yoksa bu sürekli aynı senaryoyu yaz, çiz, oyna, İzmir'de oyna, işte Kalibe'de oyna, Aslı Tarcan'da oyna. Buna acilen bir çözüm bulması gerekiyor. Bu pornografik eski espri müdürü, ondan sonra süper satışçı hanımefendimiz, hamburger güzeli. Maalesef bunlar oluyor. Burası Türkiye. Burası Türkiye. Her an her şey olabilir. Bunlar da benim başıma gelen minik Allahçık Dermot'un yazdığı tesadüfler. Devam edeceğiz anlatmaya. Burhan Kuzu karması, rahmetli kendisi. E, bu kadar e, anlatıyorum olayı. Rahmetli olduğu için saygı duyuyorum. E, bu şekilde bir karma yaşadık Demet Akalın. E, hoşça kalın. Başka bir post mobbing hikayesinde buluşmak üzere. Hikayelerim devam ediyor. Görüşürüz. Hoşça kalın.